Seyirciler hazır mıyız?
Selam millet, ben Ufuk. Hepiniz Karışık Kutu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Bannerlord'a başlıyoruz gençler. Eğer bu tarz içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz dedikten sonra hatırlatmamızı da yapıp videomuza geçelim. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi ben uzatmadan yeni sefer diyorum, tamam mı? Yeni sefer diyorum ve ben bu sırada size bir açıklama da yapmak istiyorum. Kanalı ilk kurulduğu günden beri takip eden arkadaşlar bileceklerdir. Benim daha önceden çekmiş olduğum Bannerlord videolarım vardı. Kanalda da yüklüydü. Fakat bunları sildim. Neden sileceğime geleceğiz. Önce bir sinematik izleyelim.
For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent.
Görüşürüz.
Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. From the forests of the north to the wastes of the south, all was brought beneath the standard of their legions. Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. The land, now untroubled by armies, grew rich. But empires, like men, grow old. Leaders lose a common cause. Corruption spreads. Old enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own. Until one day, the bonds holding the empire snap. Then comes the civil war, pitting all against all. A time of hatred. A time of suffering. But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance.
As new leaders arise from new places and new peoples to turn back the tides of destruction and bring forth a new world from the ashes of the old.
Şimdi bize 6 tane medeniyet arasından bir tane medeniyet seçtirecek. Ben bunu hemen hızlıca seçeyim. Sonra size seçtiğim şeyi göstereyim. Okumam gerekiyor çünkü. Birazdan görüşüyoruz. Evet gençler, tekrardan birlikteyiz. Şimdi ben seçtim. Batanyalı olacağım. Çünkü ormanlarda %50 daha az hız cezası ve %15 görüş mesafesi. Bu görüş mesafesi güzel bir şey. Çok önemli benim için. Batanyalı yöneticilerin sahip olduğu kentler artı bir milis üretimine sahip olurlar. Sadece dezavantajımız yerleşkelerdeki kent projelerini yapma hızı %10 yavaşlar. Ona da yapacak bir şey yok. Şimdi ben karakterimizi oluşturup hızlıca geleceğim. Hiç vakit kaybetmeyelim, sonra devam edeceğiz. Evet gençler, tekrardan geldim. Şöyle bir karakter yaptım. Biraz yakınlaşayım. Gözleri mavi, böyle at kuyruklu bir abimiz. Biraz uzun boylu yaptım. Hafif böyle hafif ama şişko ve yapılı yaptım. Sonraki diyorum. Bunları da seçeceğim. Bunları da seçip geldikten sonra tekrardan birlikteyiz. Buraları bilerek kesiyorum. Uzamasın video, gerek yok. Hemen geliyorum.
A few moments later.
Evet gençler, tekrardan birlikteyiz. Şimdi karakterimizi gördüğünüz gibi medeniyeti Batanya, ailesi falan, burada her şeyi yazıyor. Özelliklerimizi ben şöyle biraz gösteriyorum size. Buradan merak edenler okuyabilir. İsmimi Ufukan koydum. Sonraki diyorum ve şimdi burası önemli. Zorluk ön ayarı. Burada Sancak Bey'i değil, şöyle yapalım bir dakika. Aynen, Sancak Bey'i yapıyorum. Fakat oyuncunun aldığı hasar falan hepsi bunların gerçek. Asker toplama zorluğunu kolay yapacağım. Harita hareket hızını çok kolay yapacağım. İkna başarısı gerçekçi, zor. Savaşlarda klan üyesinin ölme ihtimali. Yani bu olmasın mı acaba? Klan üyesi çünkü kolay bulunmuyor. %50 yapalım abi bunu. Kahramanların savaşta ölmesi. Savaş ölümü bütün kahramanlar için etkinleştirilir falan diyor ama bütün kahramanlar için kapat. Savaşta ölümü oyuncu için kapat. Savaşta ölümü oyuncu için kapat. Neyse ya. Etkinleştireceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Klan üyesi abi, savaşta ölüm. Oyuncu için kapat. Yani bu olmasın.
Savaşta ölüm ne demek bilmiyorum ki.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Diğer kahramanların savaşta ölme ihtimali. Abi ölme olmasın yani, ben ölürsem oyun biter lan. <laughs>
<laughs>
Klan üyesi gerilimin getirilerini otomatik olarak dağıt. Iron Man modu. Bu ne lan? Tek bir kayıt dosyası olur ve oyundan çıktığında oyunun otomatik olarak kaydedilir. Bu ayar sonradan değişti. Ay siktir et. Çok pardon. <laughs> Oyunu başlat diyerek oyunumuza başlayalım gençler. Açıklamayı birazdan yapacağım. Oyunda biraz ilerleyelim. Ondan sonra yapacağım açıklamamızı.
Brother, it's been 3 days since we tracked those
Kardeşim 3 gündür alçakların izini sürüyoruz. Sanırım yaklaşıyoruz.
Close.
Onları yakaladığımızda ne olacağını düşünmemiz gerekiyor.
We need to think about what happens when we catch them. How are we going to rescue them, sister?
Faruk'u ve Ethan'ı nasıl kurtaracağız?
Are we up for a fight?
Dövüşmeye hazır mıyız?
This looks like an old training field for the legions.
Burası birliklerin kullandığı eski bir eğitim alanına benziyor.
Perhaps we can spare some time and brush up on our skills.
Belki biraz zaman ayırıp becerilerimizi tazeleyebiliriz.
Practice could come in handy when we catch up with the raiders.
Akıncılara yetiştiğimizde alıştırma yapmış olmak işimize yarayabilir. Önce şöyle yapalım. Sence yakında akıncılara yetişir miyiz? İzler taze ve ufukta duman gördüm.
The tracks look fresh, and I'm seeing some smoke on the horizon.
Yağmalamaya ve baskın yapmaya devam ediyorlarsa çok hızlı hareket edemezler.
If they're still there, right?
Evet, ufaklıkları kurtarabileceğimizden eminim.
Are you sure we'll be able to rescue the little one?
Ya da bu uğurda öleceğiz.
This looks like an old training field for the Legion.
Savaşa nasıl hazırlanmalıyız?
Well, if they're still pillaging, they may have split up into smaller groups.
Eğer yağmalamaya devam ediyorlarsa daha küçük gruplara ayrılmış olabilirler. Umarım hepsiyle tek seferde karşı karşıya gelmemiz gerekmez.
We won't need to take on all at once.
Ancak birilerini tutmamız veya bize katılmaya ikna etmemiz faydalı olabilir.
It would help if we could hire or persuade. This looks like an old training field.
Tamam, kaybedecek vaktimiz yok diyorum.
Are you sure about that?
Evet, eğitimi geç.
All right then.
Tamam öyleyse dağılalım ve ufaklıkları ayrı ayrı arayalım.
Let us split up and look for the little ones separately. I'll send you a word if I find them before you do.
Eğer onları senden önce bulursam haber gönderirim.
One other thing, brother.
Bir şey daha var.
We want people to take us seriously.
İnsanların bizi ciddiye almasını istiyoruz. Yakında insanları savaşa sokabiliriz.
We may be leading men into battle soon.
Ailemize soylular gibi bir isim ve sancak seçelim.
Let's give our family a name.
Sancağı tabii ki yani Türk bayrağına yakın bir sancak seçeceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama bir dakika, çıkış dedim. Tamam dedim. Heh. Yazın birinci günü 1084'te Taktius'un bahsettiği eseri bulduk. Güzel. Devam ediyorum. Soyadını seç. Soyadı. Gençler ben soyadını bir düşüneyim, geleceğim hemen. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Türkkan İmparatorluğu olacak. Hatta şöyle hepsini büyük yazmayalım. Şöyle olsun. Bir önceki serimizde kullandığımız soy isimle devam etmek istiyorum. Çünkü gayet güzel bir soy isim. Şimdi sancağımızı da seçelim. Şimdi sancak olarak Türk bayrağına dediğim gibi en yakın sancağı seçeceğim. Geçenki serimizde de onu kullanmıştık. Yine onu kullanacağım. Çünkü en güzeli o. Abi bunlar ne biçim sancaklar lan?
Bakıyorum. Yok ya. Aynen. Bunların hepsi tırt. Okey. Şu olsun. Arka plan rengi. Şimdi bunu şöyle kırmızı yapıp bunu beyaz yaparsam nasıl olur? Veya mavi kırmızı veya şöyle bir dakika. Yani mühür rengini şöyle mi yapsak acaba? Nasıl oldu böyle? Güzel oldu da boyutunu biraz değiştirmemiz lazım. Tamam, okey, bu iyi. Tamam, bitti diyorum. Çok güzel. Şimdi gencolar. Ufuk Han görmüş olduğunuz gibi. Şimdi haritayı nasıl kullanacağız? Şimdi şöyle bir bakalım. Tamam, harita aynen bu şekilde olacak. Güzel. Sol tarafımızda bakın görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 galiba. 7-8 tane imparatorluğumuz var işte. Neyse bunları zaman geldikçe anlatırım. Hiç onlarla vakit kaybetmeyelim. Şimdi her birliğin, her krallığın kendine özgü askerleri var. Ve ben ilk başta okçu birliği kurmak istiyorum, tamam mı? Şimdi öncelikle karakterimizde gelişim var abi. Onu bir verelim. Şimdi yay hakimiyeti. Hareket ederken %30 isabet hassasiyeti yaptırımı mı? Yaylarla %30 kafa isabeti hasarı mı? Formasyondaki askerlere %5 yay hasarı, formasyondaki askerlere %20 okçuluk becerisi mi? Tabii ki de bu. Yaylarla %10 zırh delme, silah doldururken %50 eksi hareket hızı yaptırımı, formasyondaki okçulara %3 hareket hızı artı, formasyondaki askerlere yaylarla zırh delme. Tabii ki de bu. Tamam, güzel. Ben ticarete vermek istiyorum bu arada. Ticaret yaparız çünkü başta. Görevlere bir bakalım. Kendi klanımızı kurmamızı istiyorlar bizden. Bir de Nerets'in budalalığını araştır diye bir görevimiz var. Şimdi ben şöyle envantere bakıp tahılım ne kadar var? Tamam. Onu şuradan bakalım daha doğrusu. 40 günlük erzağımız varmış. Ben bu 40 günlük erzak süresince direkt abi şuraya gideceğim. Batanyalılara gideceğim. Yalnız Batanyalılara gitmeden önce şuralardan birkaç asker toplarsam iyi olur. Çünkü yolda çapulcular falan çevirirlerse eğer beni en azından şey kalmış olmak istemiyorum. Bir saniye arkadaşlar, bir şey kontrol ettim. Tamam, geldim. Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Batanyalılara doğru tekrardan şöyle Marunat'ı ben işaretleyeyim. Marunat'a gideceğiz.
Mesela Çapulcu grubu. İlk savaşımızı yapalım ya. 5'e 5 bir karşılaşma.
You got a problem?
Bir sorunun mu var? Şimdi pes edersen bir sorunum olmaz. Etmeyeceksen savaşmaya hazır ol. Bizi asla canlı ele geçiremeyeceksin. <laughs> Ne diyor lan bu? Gel bakayım. Bak kim kimi canlı ele geçiriyor şimdi görürüz. Gel gel. Şimdi arkadaşlar ben açıklamamızı da yapayım. Ben bir önceki videolarımızı kaldırdım. Sebebi şuydu. Oyunun sesi benim sesimi inanılmaz fazla bastırıyordu. Şöyle saldır ya. Direkt saldır emrini vereceğim. Tamam. Oyunun sesi benim sesimi çok bastırıyordu ve serimi de seviliyor. Hani ben böyle sevilen bir seriye o şekilde ses kalitesinin yakışmadığını düşünerek hani insanları o şekilde izlemeye mahrum etmemek için böyle bir of anneni kaçırayım. Yarı canım gitti bak, bunlara ölürsem saçma bir şekilde üzülürüm. Tamam, sakin bir şekilde ilerleyelim. Tamam. Onlar saldırdı, ben de şimdi arkalarından gideceğim. Güzel. Öyle işte gençler. Yani ses kalitesi kötü olduğu için sildim. Zaten serinin daha çok başındaydık. Serinin başında olduğumuz için hani çok da bir şey olmadı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi bunu kafamıza giydik. Üzümü de aldık. Bitti diyorum. Bu sahneler biraz uzun sürüyor. Tamam. Şimdi Marunat'a doğru ilerleyeceğim. 5 tane şey yeter. Birlik yeter bize. Şimdi şöyle ben tıklayayım. Şuraya tıklayayım hatta bir de. Devam. Bu kim? İpek Tüccarı Kervanı. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi Yalmaris'e bir uğrayalım. Veya uğramayalım. Hop, bir dakika. Gerius adlı bir arkadaşımız var burada. Ben bundan bir görevi tamamlayayım.
Forgive me what may seem to be an abundance of caution.
Ben Ufuk Han Beyefendi, sizin adınızı öğrenebilir miyim dedim. Kalradya'nın meşru imparatoru Zeonica ve Jalmaris'in lorduyum. Gerios, Kalradya'nın... Oha, bir dakika, bu o zaman Batı hükümdarlığının Batı İmparatorluğu'nun hükümdarı. Oha.
Yok amına.
Direkt imparatoru bulduk lan. Teşekkür ederim. Tamam. Güzel. İlk kişimizden öğrendik. Buradan hiç almadan devam ediyorum şuraya doğru. Şuradan Yalmaris'e gideceğiz. Aman Yalmaris diyorum. Marunat'a doğru gideceğiz. Gördüğünüz gibi buralardan hiç asker falan toplamıyorum gençler. Çünkü ana şu an birliğimi Batanyalı okçular üzerine kurmak istiyorum.
Aktius'un ordusu. Oha. Buraya bir girelim mi? Yani yaklaşabilir. Neyse siktir et. Buraya gel. Asker topla. İşte bu kadar. Şimdi bunlar şöyle okçu oluyor mu? Bakmak istiyorum. Evet bakın bunlardan okçu olmuyor. Bunlar Batanya gönüllüsü. Tamam. Bunları almayacağım. Bitti diyorum. Devam edeceğim. Kalede asker toplayamıyoruz diye hatırlıyorum. O tarafa doğru ilerlemeden önce şuraya bir uğramak istiyorum. Oo, burada çok sağlam bir VS var. Asker topla diyorum. Bunlar zaten olmuyordu hatırladığım kadarıyla. Evet. Buradan da çıktım. Tianon'a gidelim. Tianon asker topla diyorum. Burada da adam gibi birlik yok. Buraya uğrayalım bakalım. Asker topla. Hep bunlardan var. Evet, bunlar çok sıkıntı. Bana okçu birliği lazım. Asker topla. Hep bunlardan var. Hep. Evet. Yani asker toplamak da öyle sandığınız kadar kolay değil gençler. Her asker her şeyi yükseltilmiyor. Dediğim gibi asker sistemi çok detaylı bu oyunda. Maalesef hiçbir şekilde de okçu bulamıyoruz inadına. Ama bulacağız. Ümitliyim. Neyse. Şuraya doğru da gidelim şimdi. Güzel abi güzel. Sıkıntı yok diyecektim. Şurada Kaladok var. Kaladok'a bir hemen bir dakika. Bunların tabii şeylerini bitirmeleri lazım. Hop dur bakalım. Gel bakayım abim. Yüce Kral Kaladok.
Stop there, stranger.
Beyefendi siz kimsiniz? Bana anlatır mısın? Teşekkür ederim. Marunat'a girelim. Asker topla diyorum. Burada da okçu birliği yok. Bu ne arkadaş? Asker topla. Burada da yok. Vay anasını ya. Bu arada şuradan bir dakika. Orada birini daha gördüm. Bu kim? Kaladok. Lan Kaladok'la görüşmedim mi zaten? Bir soruna... Ha, aynen. Ha. Hocam niye bizi dışladın ki şimdi sen? Şimdi buradan ticarete bir gelelim bakalım. Şuradan değeri en az olana gelelim. Tahıl. Oo, tahıl burada pahalı. Ucuz bir yemek var mı ya? Yemek yok abi burada. Nasıl bir şehir lan bura? Şuraya doğru gidelim. Asker topla desem burada da bulamadık. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok.
Eninde sonunda bulacağız. Ve 7 kişilik bir çapulcu sürüsü. Ben buna dalarım aga.
We're just armless travelers.
Hiç sanmıyorum eşkıya. Teslim ol dedim. Saldır dedim. Güzel. Şimdi ilk birebir savaşımızı yapalım hızlıca. Akşam olduğu için çok fazla göremiyorum. Onu değiştirebiliyor muyuz acaba? Dur bakayım bir. Şuradan performanstan bitki falan filan diyor. Sınırsız, çözünürlük, yüksek ses kanalları, oynanış. Buradan yükseltebiliyor muyum? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yok. Değer dakika cinsindendir. Yarım saatte bir oto kayıt alsın. Okey, tamam. Sıkıntı yok.
Archers!
Şimdi okçular, iki kişisiniz.
Archers!
Ama siz yine de şöyle geliyorsunuz.
Forward!
Düşmanlar da orada. Kanka size niye düşmana bakmıyorsunuz?
Infantry! Face enemy!
Heh.
Archers! Everyone!
Siz hepiniz bir dakika, bir dakika, daha doğrusu şöyle yapalım.
Bowmen!
Okçular siz buraya gidin.
Move! Infantry! Move!
Siz de burada kalın.
Arrows!
Siz kalkan duvarı şeklinde kalın abi.
Form a wall!
Hayır lan, okçular değil.
Archers!
Okçular normal sıra kalacak. Dur. Okçular sıra.
Form a infantry! Form a shield wall!
Siz kalkan duvarı. Aynen öyle. Şimdi okçular siz geriliyorsunuz.
Advance! Footmen!
Siz saldırıyorsunuz. Güzel güzel. Aferin lan size. Abi rezalet balta var elimde bir tane. İğrenç bir balta var. Baksana oğlum. Atım da zaten şey gibi.
Yarrak gibi.
Abi çok kötü lan at da şeyde. Silahta. Bizim acilen kendimize bir tane silah falan almamız lazım. Şimdi hoş nacak. Savurma hızı yüksek sadece. Bunu geçtim. Kazmayı da geçtim. Bu da değil abi. Bunlar zaten kötü. Birgeni de geçtim. Bu ne oğlum? Bizdeki kafa zırhı daha iyi şu an. Bizdeki daha iyi ve kol zırhı bulduk bir tane. Güzel. Yalnız benim erzağım tükenmek üzere. Marunat'ta yoktu. Bu Aaron'ın ordusu. Buna bir bakalım. Burada görev var mı? Diğer üyelerle konuş. Eragon. Ergion'muş pardon.
Eh?
Adım Ufukan. Bana bilgi verir misin? Vallahi verdin. Peki ihtiyacın var mı yardıma falan? Yok. Sen kimsin?
Yours is not a face I know.
Kont Plinder. Ufukan ben. Bana bilgi verir misin? Veremezsin. Tamam hadi yallah. Şuraya gidelim.
Asker topla dedim. Burada yok. Hop, çapulcu var yine. Girsem alır mıyım? Alırım. Girelim.
Stop right there. This is a robbery.
Cesaretin varsa dövüş lan benimle lavuk. Saldır diyorum. Şimdi okçumuz az olduğu için çok fazla bir taktik yapamayacağım yine ama daha deminkinden daha iyi bir taktik yapmam lazım. Çünkü adamlar dibime girdi. Bir dakika. Ben niye iki kişiyim? Furkan'ın birliği 6 kişi. Bir dakika. Herkes beni bir gelsin.
Everyone follow me!
Herkes benimle bir gelsin. Adamlar 10 kişi. Tamam.
Bowmen! For soldiers!
Okçular siz burada duruyorsunuz. Siz burada duruyorsunuz.
Move! Footmen!
Siz kalkan duvarı.
Shields up! Troops turn!
Herkes düşmana bakıyor abi.
Keep eye on the enemy! Archers!
Archer sen şöyle biraz öne git.
Forward!
Adamlar nerede?
Bowmen!
Geliyorlar, tamam. Ben şuradan o kadar okçu yeteneğini boşuna seçmedik oğlum. Azıcık sıkalım. Şöyle güzel. Furkan seviye atladı. Şöyle güzel.
Archers!
Archers gerile.
Pull back!
Oğlum ne kadar kötü ya.
Infantry! Charge!
Kanka arkanızda yani adamlar. Biraz arkanıza mı baksanız? Heh. Tamam. Okçular devam kanka saldırmaya. Devam. Of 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 of. İçlerinden geçtiler bizimkilerin. Of, o ne oğlum? Tamam, sakin. Güzel vurdum. Oho, rezil rüsva herifler size. Dur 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 kanka bir dakika. Ne olur burada ölürsem küfür ederim bak. Ölmek istemiyorum burada. Tamam, şöyle bir aramı açayım şunlarla. Burada duracağım. Dur baba. Şöyle bu bir. Şu iki. Of, çok iyiyiz be. De. Okçuluk yeteneği kendini gösteriyor gençler, gördüğünüz gibi. Şöyle sıkarsam yemedi. Yemedi. Of, beynimin yanından geçti. Güzel. Bir tane kişi kaldı. Onu da ileriden alacağım. Çünkü şu an canım mükemmel derecede az. Hemen duruyorum. Dönüyorum ve bam. Bir tane daha.
Öldün kanka. Çok iyi be. Harbi kaç kişi tek başıma yedim bilmiyorum. Şimdi ordumuz zaten yoktu. Hani ben Batanya toprağına ulaşabilmek için birkaç kişiyi al dedim. Onlar da öldü zaten. Bak bu daha iyi. Bunu giyelim. Bu çöp. Bu da çöp. Bunları hızlı hızlı geçiyorum şöyle. Tamam, bunların hepsini çöpe. Yani çöpe derken satacağız hepsini bunların. Bir bakalım. Burada 10 kişilik şey var. Ama şöyle yapacağım ben. Asker topla diyeceğim. Artık şuralardan da asker alacağım geçici süreliğine de olsa. Çünkü hani bir çapulcu sürüsü falan yakaladığımda tek başıma kalmak istemiyorum. Oo, çok güzel. Hepsini al diyorum. Buradan da çıktım. Buraya geldim. Asker topla. Tamam, bunları mecburen alıyorum. Bu arada bu kim ya? Batanya Klan Savaşçısı. Oha. Özel asker bulduk lan. Güzel güzel. Bu şekilde özel askerler de oluyor gençler. Hani özel askerler tahmin edeceğiniz üzere çok daha kuvvetli oluyor diğer askerlere göre. Oo, işte bu bebeğim, işte bu. Güzel. İyi lan iyi. <laughs> Video bitimine doğru güzel bir ordu kurduk. Tamam. Tamam. Şöyle yapalım gençler. Şimdi benim kaç tane okçu birliğim var? 6 tane. 22'ye yakınım zaten. Tamam, güzel. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Şimdi ondan önce şu ben bir Penkano'ya doğru gideyim. Penkanok'ta videoyu bitireceğim. Penkano'ya bir girelim. Burada asker varsa alalım. Okçu birliği falan. Hemen. Asker topla diyorum. Oha, hiç mi asker yok lan gerçekten. Neyse, ticaret yapalım bir. Şimdi burada şunları satalım bir. Bakayım daha iyi bir şey var mı? Yok. Tamam, sattım. Zırhlara bakıyorum. Bunların da hepsi kötü diye hatırlıyorum zaten. Aynen. Sat gitsin hepsini. Şimdi abi ben yük beygirine falan biniyorum değil mi? Evet. Tahmin etmiştim abi. Yük beygirine biniyorum. 669 dinar alınacak. Ben şöyle yapacağım. Atımı yine hiç yoktan şunu alacağım. Çünkü gerçekten çok kötü atım. Tamam diyorum. Ve evet. Gençler, videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. O zamana dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın gençler.